Hepinize selam arkadaşlar, ben Ardıl. Hiç daha önce Che Guevara'nın nasıl öldüğünü merak ettiniz mi? Ettiyseniz doğru yere geldiniz. Ernesto, Çin-Sovyet ayrılığında Çin Komünist Partisi'nin desteklemesi, bunun sonucu olarak Sovyetlerin Küba'ya baskı yapması görevi olan Sanayi Bakanlığı'nda ise istediği başarıları elde edememesi onu Küba'dan ayrılacak tohumları serpmişti. Aynı zamanda eski dostu Fidel Castro ile de fikir ayrılıklarına uğradığı ve bir kavga ettikleri söylentileri de mevcuttur. Ancak asıl sebep Che'nin Çin'e yakınlaşmasıydı. Bunun nedeni ise gayet açıktı. Küba, Sovyetler sayesinde ayakta durduğundan dolayısıyla ekonomisi de Sovyetler Birliği'ne bağlıydı. Bu da Sovyetler Birliği'nin Küba'daki gücünü arttırmasına ve Küba'nın SSCB'ye aşırı bağımlı olmasına sebep veriyordu. Ernesto'nun ekonomi planı ise Çin'in ileri büyük atılım programına benzediğinden en çok Çin'le ilişki kurmayı tercih ediyordu. Bolivya'daki yeni devrim hareketleri baş göstermişti. Küba gizli servisinin yardımıyla kılık değiştirip ayrıldı ve devrim yapmak için Bolivya'ya gitti. Bolivya'nın konumu sebebiyle eğer Bolivya sosyalizme düşerse tüm Güney Amerika'nın da sosyalist devrimlere uğrayacağı öngörülüyordu. Bu nedenle Bolivya çok önemliydi ve Küba da bu devrime destek vermişti. Ancak Bolivya ordusu tarafından devrim karargahı basıldı ve Che Guevara esir alındı. Esir alındıktan hemen sonra da öldürüldü. Öldürülmeden önceki son sözleri ise şunlardı. Buraya beni öldürmeye geldiğini biliyorum. Vur beni, korkak. Sadece bir adam öldürmüş olacaksın.